The practice end is now over and semi-final matches.
Evet, 2021, daha doğrusu 2016'dan başlayan süreç 2021 yılına kadar 5 yıllık süreç bizim için çok iyi geçtiğini söyleyebiliriz. Sonunda da kazandığımız altın madalyayla o süreçte yaptığımız bütün çalışmaların karşılığını almış olduk. Şu anda tabii ki o süreçten edindiğimiz birçok tecrübe var. Bunları geleceğe aktarmaya çalışıyoruz. 2022 yılı Antalya'da 18-24 Nisan'da yapılacak olan Dünya Kupası'nın ilk ayağıyla başlayacak. Çok genç ama güçlü bir takımla bu Dünya Kupası'na yer alacağız. Amacımız tabii ki kendi evimizde, Antalya'mızda 2022 sezonuna olabilecek en iyi sonuçla başlamak, alabildiğimiz kadar madalya almak. Kürsüde etrafında mutlaka bulunmak istiyoruz. Tabii ki hem klasik yerlerde hem makaralı yerlerde sporcularımız bu doğrultuda çalışmalarını sürdürüyor. 2022 yılı çok zorlu ve uzun geçecek aslına bakarsanız. Antalya ile başlayacak süreç, arkasından Güney Kore'deki ikinci ayak, Paris'te yapılacak üçüncü ayak ve Kolombiya'nın Medellin kentinde yapılacak olan dördüncü ayakla sona erecek. Amacımız Dünya Kupalarının her ayağında takımlarımızın olabilecek en iyi dereceleri elde etmesi ve Meksika'da yapılacak olan Dünya Kupası finalinde ülkemizi temsil edecek sporcuyu oraya götürebilmek istiyoruz. Bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürürken tabii ki 2024 Paris hazırlıklarını da başlatmış durumdayız. Bizim için 2022 yılı bir geçiş yılı olarak değerlendireceğimiz bir süreç olacak. Az önce söylediğim gibi hem geçtiğimiz dönemden elde ettiğimiz tecrübeleri hem dünyadaki spor bilimindeki yenilikleri sporcularımıza ve antrenman alışkanlıklarımıza entegre ederek bu geçiş yılını iyi bir şekilde tamamlamak istiyoruz. 2023 yılında sporcularımızın olabilecek en yüksek performanslı olmaları için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Şu an olimpik havuzumuzda 6 tane yeni sporcumuz var. Yaşları çok genç, 20-21 yaşın altında 6 tane yeni sporcumuzu olimpik havuzumuza entegre ettik. Bir geçiş dönemi geçirirken hem antrenman anlamında hem de sporcu anlamında yenilikler var şu anda olimpik havuzumuzda ve olimpik çalışma programımızın içerisinde. Sporcularımızın motivasyonu tabii ki geçmişte elde edilen başarılarla doğru orantılı olarak çok yüksek. Herkes şu anda Türk okçuluğunun tekrar madalya alabileceğine inanır durumda.
Biz de bu motivasyonu daha yukarıya çekmek için psikolojik çalışmalar, zihinsel hazırlıklar da yapıyoruz tabii ki. Performans anlamında şu anda çok ağır bir yüklenme döneminin tam ortasındayız. Bu yıl çünkü önümüzdeki 2023'te ve 2024'te katılacağımız yarışmalara yönelik yapacağımız performans antrenmanları bizim için birazcık tehlikeli. O süreci çok iyi geçirebilmek için altyapıyı iyi oluşturmamız lazım. Sporcularımızın fiziksel kuvvet ve dayanıklılıklarını iyi oluşturmamız lazım. Bu anlamda bu yılı çok ağır bir antrenman süreciyle geçiriyoruz. Şu anda da sporcularımız fiziksel olarak yorgunlar aslında. Ama önümüzdeki hafta onları olabildiğince dinlendirip yarışmada gösterecekleri performansa en yakın düzeye çıkaracak şekilde hareket etmeye çalışacağız, planlamaya çalışacağız. Ama 2022 yılı genel olarak sporcularımız için ağır geçeceğini söyleyebilirim. Şu an içerisinde bulundukları pozitif motivasyonu da biz de aynı şekilde değerlendiriyoruz onlara yaptırdığımız ağır antrenmanlarda.